Ela, bizim eve kim gelmiş anneciğim?
Aa, dudum.
Cadı değil, yeşil adam gelmiş.
Ay.
Kim o?
Bebek.
Burada mı?
Aya.
Hani kızım, göremiyorum. Egemen var orada. Aa, burada. Dans ediyor Ela bu.
Aya.
Ne yapıyor?
Anne bebek.
Bebeğin yanında.
Aya.
Egemen, sen korkmuyor musun anneciğim?
Aa.
Korkmuyor.
Anne burada.
Evet anneciğim, dans ediyor.
Ben de.
Nasıl dans ediyor Ela? Öyle mi dans ediyor? Yanına gidip dans etsene bir.
Anam.
Hadi. Vay canına, Ela ile beraber dans ediyor arkadaşlar bunlar ya. Ela, bu nereden geldi acaba anneciğim ya?
A.
Aa, arkadaşlar, bu dibimize kadar geldi. Egemen'in hemen arkasında.
Aya.
Egemen, korkmuyor musun sen oğlum? Yaklaşacak bize bu. Ay ay ay, iyice geliyor arkadaşlar.
Aya.
Ela, korktun mu?
Aya.
Ama sen korkmuyordun, az önce yanında oynuyordun. Nasıl oynuyor Ela bu yeşil adam? Dans ediyor değil mi? Aa bak, uzaklaşmış. Yeşil adam, sen nereden geldin? Uzaylı mısın? Uzaydan mı geldin?
Aya.
Allah Allah, Egemen. Ay o ne? Egemen. Egemen, bizi kurtarsana uzaylılardan. Ay ay ay, arkasına geldi Egemen'in, inanmıyorum. <gasps> Aa, Ela bizi duyuyor mu sence bu? Bence bizi duymuyor. Baksana, oynayıp duruyor tek başına.
Ay. Aya.
Ela, yanına bir gitsene.
Aman.
Hadi git bakalım.
Ah, ah, ah.
Ay ay, korktun mu?
Aya.
Korkma anneciğim, o bize zarar vermeyecek bence. Ay, Ela kayboldu.
Aya. Aa.
Aa, gitti mi acaba? Egemen, sen mi kovdun?
Aa, aya.
Gitti mi anneciğim?
Ay gitti.
Nereye gitti?
Aa babam.
Baban mı yolladı?
Aya.
Aa, geri geldi. İnanmıyorum.
Aa.
Dinlenmeye gitmiş. Oynamaya hala devam ediyor Ela bu.
Aya. Anne.
Bazen yoruluyor.
Ama bu iya.
Ben korktum Ela bundan.
Ben de.
Sen de mi korktun? Egemen, sen de.
Aya.
Hey uzaylı, hadi git evimizden.
Ay git.
Ela sevmedi seni. Sen nereden geldin ki?
Aya. Aya.
Ela git de bir kov hadi anneciğim. Git buradan de.
Ay ay Ela tekme attı.
T.
Hadi hoşça kal uzaylı. Bir daha gelme bize.
Aya. Aya.
Tamam mı?
Babanın.
Baba, babamız kızar.
Aya.
Hala oynuyor ya.
Aya.
Kızım Allah Allah. Ay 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 yanıma geliyorsun. Uzaklaş benden.
Hı hı.
Aa, korkuyorum.
Ben de.
Hiç bakmıyorsun da. Nasıl bir şeysin sen ya? Ela. Şuna bak. Arkadaşlar biz polis çağıracağız. Bu uzaylıyı yollayacağız.
Aya.
Ela da çok rahatsız oldu. Sevmedi değil mi kızım? Bu burada deli gibi oynuyor.
Hı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.